Dayı bu para neymiş dayı? Dayı bu para neymiş dayı? Herkese bir kuyruk acısı vermiş dayı. Oğlum bildiğiniz gibi değil hiçbir şey. Vallahi değil. Billahi değil. Delirin. 3-5 yıl önceki Özdemir de yok artık.
Bir türlü sigarayı sabahlara kadar bekliyorum aramanı. Bir bilsen nasıl özledim seni. Bir tarafım enkaz, bir tarafım ölü.
Fark etmiyor artık.
Konuşsa kalbimin dili bir şeyler yarıda kalacak. Ciğerim hazırlan, bu seni yakacak.
Abi öyle var ya. Düşer, herkes düşer buraya. Herkes düşer buraya. Hatır gönül bitti. Oğlum bak hele. Bu altımızda gördüğünüz arabalar, evler filan zorunuza gitmesin. Sözde yakınlarımız zorunuza gitmesin. <laughs> Vallahi bunları TikTok'tan yapmadık. Namusuma yapmadık TikTok'tan. Babam aslan gibi yaptı. Aslan gibi yatıyor. Ben de aslan gibi çattur çutur yiyeyim. Ha, 3-5 üzerine koyduk, o farklı. Ama yapmayın oğlum. Yapmayın. Ayıp size. Ben bu söylediğim lafları arkadaşlar sadece yani bu yayıncılara söylemiyorum. Yakınımız bildiğimiz insanlara filan da söylüyorum. Çünkü herkes bize kurulmuş. Fark etmeyiz zaten, tamam mı? Fark etmez bize zaten. Yanımızda zaten aslan gibi benim kuzenim var, iki tane kuzenim var, amcamın oğlu var, Sezer'im var kardeşim. Hepimiz aynı evdeyiz. Ha, ismini vermediğim <laughs> insanlar var. Biz hepimiz aynı evdeyiz. Memlekette de zaten kaç araba dolaştığımızı bilirler. O TikTokçular size söyleyeyim. Oğlum akıllı olun. Akıllı olun. Ha, TikTokçuların haricinde aynı memlekette oturduğumuz akrabalarımız, çarttığımız, çurtumuz, hepiniz benim babamın ne kadar bedel ödediğini benden iyi biliniz. Tamam, benden iyi biliniz. Babam aslan gibi yaptı. Tamam mı? Ben de üstüne 3-5 bir şey koydum. Tamam. Hepimiz de bunun bedelini aslan gibi ödedik. Ben de ceza yattım. Babam hala cezaevinde. Tamam. Bunları geçin siz. Ha, ne iş yaptığımızı da sorgulamayın. Baba parası ilk biz. Babam yapmış aslan gibi bedelini de ödüyor. Biz baba parası ilk. Farz et. Dert olmasın. Dert olmasın. Dert olmasın.